Selamlar canlarım, nasılsınız? Ben geldim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şöyle 4 tane, 3'ü mavi, bir tanesi düşen <laughs> pembe Cosby Fun sürpriz oyuncaklı yumurta açacağız arkadaşlar. Artık bu bir seri oldu çünkü diğer videolarımı izlemediyseniz onları izlemenizi, bu arada lafı gelmişken videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Çok güzel destek olduğunuzu görüyorum. Sizleri çok seviyorum ve aralarında pembe olanı açacağım. Ama ilk önce size söylemek istediğim bir şey var. Daha önceki açtığım Cosby Fun'lardan köpekçikler çıkmıştı, hatırlar mısınız? Umarım onlardan buluruz ya da çok güzel oyuncaklar açarız. Bu pembiş güzel mi güzel Cosby Fun'ı açacağım. Bu arada havalar soğudu arkadaşlar. Çayımla birlikte geldim. Sizler de sıcacık içeceklerinizi içebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi çayımdan da bir yudum aldım. Şimdi bu tatlış mı tatlış pembe Cosby Fun'ı açacağız. Ben artık açarken biliyorsunuzdur belki böyle açıyorum. Eskiden şu şekilde açıyordum. O da çok acıtıyordu ya da zor açıyordum. Hey, arkadaşlar. Evet, ilk önce çikolatalı kısmı yine hiç görmeyenler için açalım. Ay pardon arkadaşlar. Açalım açalım. <clears throat> Şöyle yıldız, tatlı güzel yıldızlar var. Şu şekilde de kaşığımızla bir tadalım. İlk önce siz tadın. Çok istiyorum tatmanızı. Açın ağzınızı. Açın açın açın. Şimdi de ben tadayım. Arkadaşlar dediğim gibi hep bu yıldızlar çok tatlı ve güzel. Taze oluyor. Gelelim oyuncağımıza. Çok heyecanlandım. <laughs> Arkadaşlar bu sefer köpeklerin devamını bulamadık. Ama çok güzel bir saniye. Barbie'li hatta. Şaşırdım doğrusu. Ama dışı pembeydi ya arkadaşlar. O yüzden olabilir mi? Şöyle Barbie'li, çok tatlı. Hani şu oyunları biliyor musunuz? Şöyle topu.
Çıkış noktasına ulaştırmak galiba asıl amacımız. Biraz şöyle bilenler vardır mutlaka bu oyunu. Bilmiyorsanız çok keyifli olur. Zor ama keyiflidir. Bir uçtan bir uca çıkış noktasına ulaştırmak asıl amaç. Çok güzel. Bayıldım. En çok da görseline bakın şöyle. Sırf şu görseli için bile insan beğenecek. Bakar mısınız? Bu arkada kalsın arkadaşlar. Başka kağıdında ne varmış? Ona da bakalım. Nasıl oynanacağını gösteriyor. Evet arkadaşlar bakın. Barbie. Pembelerde galiba Barbie çıkıyor arkadaşlar. Barbie ürünleri. Barbie çıkmıyor da. Şu şekilde. Geçelim. Bu böyle kaldı. Şimdi gelelim arkadaşlar buna. Çok heyecanlıyım gerçekten. Çünkü çok merak ediyorum. Lütfen güzel bir şeyler çık. Arkadaşlar bu kısmı açmıyorum artık. Çünkü her zaman çikolata yemek faydalı değil. Biliyorsunuz değil mi? Şimdi oyuncaklı kısım. Başka bir şeyler çıktı. Araba falan arkadaşlar. Aa, yoksa geçen şeydeki çıkan oyuncak mı? Evet. Hatırlayanlar vardır. Geçen köpek balığı oyuncağından çıktı. Bakalım. Şimdi bu sefer onu yapabilecek miyiz? <laughs> Arkadaşlar şöyle köpek balığı böyle ay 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 fırladılar. Şöyle köpek balığının işte kendi malzemeleri var. Onu yapacağız. Dırırım. Bakalım kuyruk kısmına ne diyordu? O araya yerleştirmemizi söylüyor. Şöyle mesela. Oturdu mu bu? Şu şekilde oturdu arkadaşlar. Ay. Bunu da şu şekilde. Alttan görünüyor mu? Evet. Bunu da şöyle üstünden. Görebiliyor musunuz? Arkadaşlar, beni yeni tanıyanlarınız varsa bazen bu oyuncaklarda yapamadığım şeyler oluyor. Ve bunun için üzülebiliyorum. <laughs> Her insanda olduğu gibi. O yüzden çok da aslında kafamıza takmamamız lazım. Ay. Şöyle. Köpek balığımız, şöyle tekerleğimiz alttan görünüyor. Evet.
Ay arkadaşlar, yine bu tekerlek beni galiba zorluyor. Evet, şöyle arkadaşlar, şöyle tatlı bir köpek balığımız çıktı. Aynısı bende vardı. Şöyle bakın. Şöyle arkasında resmen bir ateşi var. Altında tekerlekleri var. Sevimli mi sevimli. <laughs> Tipi ne kadar kızgın olsa da o bir oyuncak. Şimdi Barbie'nin yanına yolladık. Kaldı iki tane arkadaşlar. Mümkün değil. İkisinden de bence köpekçiklerden çıkmayacak. Şansımı deniyorum ve bunu açıyorum. <clears throat> Şöyle biraz bozulmuş bir. Hemen çikolatalı kısmı ayırdım. Geldik buna. Başka şekilde ötüyor arkadaşlar. Evet. Köpekçik çıkmıyor artık. O köpekçikleri kimler aldı? Bu ne arkadaşlar? Bilemedim. Bakalım birlikte. Tabii ki de her zaman köpek çıkmayacak ama hayvanları çok sevdiğim için. <laughs> Şöyle. Bunlar da çok tatlı. Şimdi ilk önce kağıdına bakalım arkadaşlar. Neymiş? Müthiş bir araba mı çıktı bize? Şöyle. Bilemedim. Farklı tipte bir araba sanki. Ay, kağıt yapışıyor. Şöyle. Nasılmış bu uzun kısmı? Şu olan kısmı lastik yapmamız söyleniyor. Bakın arkadaşlar, şu iki tane nokta var ya. Umarım yapabiliriz. Çok küçük. Evet. Tek seferde şuraya yaptık. Görebiliyor musunuz? Evet, tam buradaki lastik bu şekilde diyor 1'e. Sonrasında da kapağı üzerine koyacağımızı ve bununla basacağımızı söylüyor. Çok ilginç. Bakalım gerçekten olacak mı? Çünkü pek olamaz gibi geldi. Allah Allah. Şöyle bastırıyorum bahsettiği gibi. Allah Allah. Aslında arkadaşlar yani siz Tam oturdu yani, görüntü olarak oldu. Lastiği de ittiriyor gibi ama güç olarak yanlış bir yere mi yapıyorum acaba? Ama şöyle çok güzel bir oyuncağımız çıktı. Şimdi onu bilemedim. Başka lastiğe geliyor ve ittiremiyoruz. Hani çok bastırıyor olabilir miyim diye bakıyorum. Şöyle. Allah Allah arkadaşlar, bilemedim. Ama görüntü bu şekilde çok güzel. Normalde herhalde bu birbirini ittiriyor ve büyük ihtimal fırlıyor. Ters olacağını sanmıyorum. No arkadaşlar. Bu şekilde doğru. Uçmasa bile <laughs> çok güzel bir oyuncak. Gelelim son sürpriz oyuncaklı yumurtamıza. Bunda da farklı bir ses çıkıyor. Bence bu da köpek değil. Bu arada sürekli niye köpek değil dediğim kısmı da söylemek istiyorum arkadaşlar. Siz söyleyin. Diğer şeylerdeki çıkan köpekler çok tatlıydı. Lütfen diğer videolarımızı izleyin. Ben hayvanları da çok sevdiğim için onların tüm tiplerini, cinslerini çıkarmak istemiştim. O yüzden. Yoksa bu oyuncaklar da beni çok mutlu ediyor. Bence beni biliyorsunuz. Veya anlıyorsunuzdur. Wow! Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle. Çok güzel. Bize ne çıktı acaba? Bize bir kask çıktı sanki. Farklı. Değişik. Şimdi evet arkadaşlar. Bir numaralı bu. Şu şekilde duracakmış ve bu kısmına tekerleğimiz var. O geçiriliyor mu? Delik yok ama böyle koyacağız herhalde. Allah Allah. Biraz çapraz. Tamam. Bu şekilde koyduk diyelim arkadaşlar. Evet. İki şöyle. Arkadaşlar uzanan kısım var burada. Bir dakika. Yanlış olmasını istemiyorum. Bakalım. Ama burada da hiçbir şey olmadığı gibi. 1, 2, 3, 4, 5. Budur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım. Yanlış olmasın. Değil mi? Uzun yer burada. Evet.
Ay, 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 arkadaşlar. Şöyle mi? Evet. Biz bunu nereye koyacağız peki? <laughs> İnanın hiç anlamadım. Çözemedim yani. Başka bir şey çıkması gerekiyor mu diye bakıyorum. Hiç anlayamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bize bu çıkmış. Yani şu. Şu an anlıyorum. Yani görseldeki gibi değil de resmen şu. Büyük ihtimal bu yani. Hatta o bu şekilde mi? Bakalım. Hayır, hayır. Bir saniye. Çünkü bu şu şekilde olma ihtimali çok yüksek. Bakalım arkadaşlar. Böyle olsa nasıl olacak? Bakalım. Bir ayır ay. O aradan. Ay arkadaşlar. Biz bunu ters mi yaptık diyeceğim ama görüntü olarak ters değil. Sadece şöyle ol. Evet. Şöyle buradan kol çıkacak ve bizim tekerleklerimiz şuradan olacak. Bu da o şekilde buraya oturacak. Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Şöyle göstereyim. Ay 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 arkadaşlar. Anladım. Görebiliyor musunuz? Şöyle. Oraya ne? Ay. Şöyle ya. Bizim sopamız hareket ettikçe şu an kıpırdamıyor. Şöyle. O sopa kıpırdıyor arkadaşlar. Çok güzel. Bakın. Şöyle altındaki tekerlekler de çalışıyor. Resmen bakın bakın şurada. <laughs> Kıpırdayamadı. Ha. Bakın. Az önce bakın bakın. Şu tam yani şu alt kısmı çalıştığında harika. Arkadaşlar. Harika gerçekten. Sizi bir sabitleyelim. Yanlışlıkla üzerime düşüyordunuz. Sarılıyorduk diyelim. <laughs> Şöyle umarım durabilirsiniz yerinizde. Çünkü birazcık sıkıntılı bir durum. Evet arkadaşlar, bugün sürpriz oyuncaklı yumurtalarımızdan şöyle tatlı bir tatlı, güzel mi güzel, harika gösteriyorum. Şöyle çok güzel bir, bu beyzbol galiba. Tam olarak çözemedim. Kaslı, çok güzel bir oyuncak çıktı. Mavi sopalı. Böyle bir çok da güzel köpek balığımız çıktı. Şöyle arkasında ateş tatlı. <laughs> Oyuncak olduğu için kızamıyorum. Önünde Barbie'li harika bir görselli. Şöyle topçu olan, topu kıpırdatarak şöyle bir oyunu olan. Görüyor musunuz? Bakalım. Biraz şöyle ters çevirerek oynanılan bir oyun şeyi çıktı. Oyuncak çıktı. Şöyle de bir roket atar gibi harika ve güzel bir oyuncağımız da çıktı. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.